Güzellik. Bir güzellik de içeride gel. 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 Gel gel. Perdenin arkasında niye duruyor? Gel hele. Bir güzellik var içeride. He? Gel. Gel anam gel. Ana gel ana.
Ana gelmiyor, geldi.
Dur. Geldi kız.
Fotoğraf çekecek.
Geldi geldi. Geldi he. Şöyle yamacınıza bir geleyim.
Ha, ha.
Nasılsınız?
Tamam, tamam.
Sen yürüyebiliyorsun değil mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, yürüyebiliyorsun değil mi?
Evet, hoş geldin.
Anne sen yürüyebiliyorsun.
Yerim.
Ha, tamam.
Gel.
Sen nerelisin?
Sen nerelisin? Sen papucu bir giy.
Sen nerelisin?
Hacı anne sen de giy onu.
Vazife ne?
Vazife. Vazife bugün seni şu samanlığın dibine götürmek.
Dur bakalım oraya bir oturalım.
Otur bakalım.
Vay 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 vay.
Abo! <laughs> Bir dakika, sen buzdolabının içine mi oturuyorsun?
Koca buyur.
Buzdolabının içine mi oturuyorsun?
Atacaklar, hurdacıya verecekler. Bunu da buraya koydum, kölgesine oturuyorum yazın.
Eyvallah.
Siz nereli oluyorsun sen?
Sen nerelisin? Senin ismin ne? Kaç yaşındasın?
Abdullah, Abdullah, Abdül.
Abdullah abi seni yerim ben. Ver şu elini.
Lan diline sağlık lan, benim yaş et bunu lan bunları hep.
He? Gel. Gelivi gelivi gel. Abdurrahman abi gel. Kalk. <laughs> Dur hop. Abdurrahman abi.
Sen ne var bunu bu?
Vazife bugünkü vazifemiz Aksaray'da Kutlu Köyü'nde git dediler, Abdurrahman Bey bul dediler.
He. He.
İki tane çınar var köyde dediler. Biri koyun tarihi çınarı, bir de Abdurrahman Bey dediler.
Beni takdir ettiler.
Seni takdir ettiler.
Burada bizim köyde.
Evet. Abdurrahman abi soy isim ne?
Filikçi.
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 Ayşe Hanım'la aran nasıl?
Onu da.
He?
Filikçi, Filikçi bu köy.
Senin nikahına girince onunki de değişmiş. İkinci eşin mi?
De kaç sene olmuş biz nikaha girelim.
Yani Ayşe abla kaç yıllık evlisin?
Aha. Kaç yıl oldu?
O 40.
40 yıllık.
Var.
Abo, onun birinci eş erken vefat etti o zaman.
Tabii.
İsminizi bağışla.
İsmim Harun Abdurrahman abi.
Harun peygamberimizin, Harun Efendi peygamber, Adem peygamberimiz, Adem'den dünyaya geldik, topraktan Adem Aleyhisselam'ımızın zürriyetindeniz.
Abdurrahman abi değerli dostlar tam 100 yaşında. 100 varsın.
Öyle hesap et.
Öyle hesap ediyorum. Bu zindelini neye borçlusun Abdurrahman abi?
Anlamadım.
Bu sağlığını neye borçlusun?
Niye mi?
Ha. Yenge iyi bakıyor mu sana?
Orayı bilemeyeceğim.
Nasıl bilemeyeceğin yanında ya. Ayşe abla yanında ya.
Yanında
İyi bakıyor mu?
Oho nasıl bakıyor? Nasıl bakar? Bakmasa ben indiye oho kalır mıydım? Harun'um, Harun ismin.
Allah.
Unutmayalım.
Allah'ım ya Rabbim.
Diline bal, diline bal da Ben o bakmasa hindiye yaşar mıydım Harun'um? O bakıyor kadın.
Allah Allah.
İnkar etmeyelim, vazifeye sen vazifedesin, seni inkar etmeyelim.
Eyvallah.
Bir çay mı için de öyle gidin.
Allah senden razı olsun ya. Beni kırmayın, bir çayımı için dedi ya.
Senden de bir evimizin içine ılıcak sobağı yaktı yengen.
Allah razı olsun. Gel hadi biz seni köşene götürelim yavaş yavaş.
Oturalım orada.
Seni de çok yormayalım. Aslan parçası. Nasılsın? Evet değerli dostlarımız. Orijinal Aksaray malaklısı. Hav! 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 Abo! Zincirden bir koparsa var ya. Hay! Kalk! Evet değerli izleyicilerimiz. Aksaray'dayız. Kutlu köyündeyiz. Burası köyün adı Kutlu. Burada insanlar mutlu. Gördüğünüz gibi gerçekten cins koyunlar. Nedir abi bunların cinsi ne?
Karaman cinsi.
Ak Karaman cinsi.
Evet.
Aksaray'a mahsus mu?
Evet, Aksaray'a mahsus.
Yani bunlar Aksaray.
Aksaray ve yöresi, Konya, İç Anadolu bölgesi.
Yani bizim yerli ırkımız mı?
Yerli ırkımız, evet.
Allah Allah. Bunların abi üst kısmı şuralar, dudak kısmı siyah öyle mi?
Siyah, evet.
Hepsi böyle mi?
Batırmalı.
Neyle?
Ağzı batırmalı.
Hayır, batırmalı derken boya mı batırıyorsunuz?
Yok, hayır canım, doğal.
O orijinal rengin bunları.
Orijinal rengi, evet.
Allah Allah. Bunlar orijinal renkleri.
Evet.
Cinsi böyle yani.
Evet.
Gel bakalım evlat. Gel bakalım. Gel bakalım evlat. Şansa kim kalacak? Bakalım sürüden kim ayrılacak? Sürüden sen ayrıldın. Akkaraman. Abi kaç kilo süt veriyor?
Sütü bunların o kadar bir çok olmaz.
Eti?
Eti iyi olur.
Eti iyi olur. O da girdi abicim.
Evet.
Meşhur mu peki Aksaray'da?
Evet, meşhur.
Hayvancılığa da ciddi destek veriliyor.
Evet, hayvancılığa, evet.
Kaçar kişi kuzuluyorlar böyle? Bir, iki.
Bir, bazen iki muhtemelen.
Bir, bazen iki. Evet değerli dostlarımız, yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Kutlu Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Türkiye'nin bir numaralı çobanı benim diyor. Müziksiz asla çıkmam diyor.
Ne diyeceğiz abi? Yalnız bir dakika abi, senin bu kafaya sardığın ne?
Bu eşarp derler.
Eşarp da bayan eşarpı mı erkek eşarpı?
Evet. Bayan, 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 bayan.
He?
Bayan.
İsim ne?
Naci Filikçi.
Naci abi.
Buyur abi.
Bayan eşarbını kafaya takmışım bak, bu da bir ilk ha.
Tabii tabii tabii, hiç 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 af yok.
Çekinmem diyorsun. Allah Allah, enteresan.
Hiç hiç hiç.
Nedir abi, bir göster bakalım.
Sova yiğitlik yapmam.
He?
Sova yiğitlik yapmam hiçbir zaman.
Soğuğa yiğitlik yapmam. Lafa bak. Aç bakayım abi. Aksaray usulü eşarp he?
Evet.
Yengenin eşarbı mı annenin eşarbı?
Annem, annem, annem.
Annenin eşarbı. Anne nerede?
Annem yukarıda. Ev masada.
Öyle mi? Ha, iyi.
Orada ben bugün oraya
Parayı buldun sen abi. Naci abi senin için de vay saçı dökmüşsün.
geç geldi şimdi. Evet.
Yaş kaç?
72 doğumluyuz. Yaş 50.
72 doğumlusun, yaş 50 mi?
Evet. Anam da geliyor, ha gelmiş bak gel.
Nerede ya? Aha gel gel gel, ananın yanına gel gel gel.
Daha gördün gel, gördün gel gel.
Ana! Ana dur ana! Ana dur! Ana dur! Gel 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 gel. Anasının kuzusu.
Hoş geldiniz hele. Nasılsınız?
Bu senin kuzun mu?
İyi misiniz? İyi.
İsim ne?
Ben Naciye.
Naciye anne.
Cefilikçi.
Bir dakika, senin adın Naciye, oğlun... Gel yahu! Allah Allah! Oğlunun adı Naci.
Hey.
Niye Naci koydun?
Koyduk işte böyle koyduk.
Kaç kardeşsiniz?
80, 10 kardeşiz. 3 de ölmüş, 13 tane çocuk, 10 kardeş, 10'umuz sağ.
Yani ölen varlar. Onun kardeş.
13 tane çocuk mu doğurmuş?
Doğurmuş, 10'u sağ.
Nasıl baktın 13 çocuğa ya?
Baktık işte.
He?
Baktık.
13 tane çocuğa 10 kardeş hayatta kaldı.
Evet. Hayattayız.
Naci anne, çocukları büyükten küçüğe bir say bakayım sırayla.
Ben
Hanife ablamdan başla.
He, say bakayım.
Mustafa'dan başlayalım abi.
Yok,
Mustafa.
Ya karar ver, hangisi büyük?
Hanife'den başla.
Mustafa'dan başlayayım, Hanife'den mi?
En büyük Hanife.
Ha, oradan başla, aşağı doğru say.
Hanife. Hanife, Mustafa,
Ferit.
Bir dur.
Ferit, Hayri,
Hayri. Naci.
Naci, Sibel, Cavide, Gönül, Gülşen, Cennet.
Sibel. Cavide. Gönül. Gülşen. Cennet.
Cennet.
Hey.
8 oldu.
10.
On oldu.
Sen dur bakayım, biz bir sayalım. Sen bir dur, say bakayım.
Hadi say.
Sen say.
Be say haydi.
Yukarıdan aşağı say.
Hanife.
Hanife, Mustafa, Ferit, Hayri,
Tamam.
Naci.
Naci, Sibel, Cavide, Gönül, Gülşen, Cennet.
Sibel. Cavide. Gönül. Gülşen. Cennet.
Cennet. Allah hepsiyle seni cennette buluştursun. Eniştenin adı neydi?
Kadir.
Kadir.
Evet.
Kadir gecesinde mi doğurdu yoksa anası?
Bilemiyor işte. Kadir.
İsim güzel. Allah son isim de cennet.
16 sene oldu vefat edeli.
Eyvallah. Tut ananın kolundan.
Anam tut.
Hadi bakalım. Asla bırakma.
Oldu.
Yolunuz bahtınız açık olsun diyorum.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Karnınız açsa karnınızı doyurayım.
Şey.
Ekmek yediniz mi çayınızı içireyim, kahvenizi yaptırayım.
Hanım çay bile pişirdik, yeseydik.
Abi, Aksaray sınırları içerisine girdiğimiz andan itibaren hangi avluya girsek, kime selam versek, kime hal hatır sorsak önce karnınız aç mı diyor.
Bura Kadir
Bütün Aksaraylıları Bu toprakların güzel insanlarını Çorumlu bir kardeşiniz olarak alnından, o terli alnından öpüyorum be kardeşim.
Evet. Teşekkür ettim.
Diyorum.
Çünkü bura yörük öpüyor.
Sen de annenin elini öp bakalım.
Her zaman öper.
Öp bakalım.
Her zaman öperim.
Ha?
Her zaman öperim.
Öperim, annem
Haydi bakalım
<laughs>
öper.
diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.